Selam dostlarım. Tekrardan sizlerleyiz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yepyeni bir video yapayım dedim sizler için. Karşınızda yepyeni bir karakterliyim. Çok sevdiğim, zamanında bu oyunun ilk başlarından beri oynadığım, birlikte oynadığımız bir abimiz oyunu bırakmış. Üzücü fakat kendisine buradan da teşekkür ediyorum ayrıca. Hesabı verdi sağ olsun. Ben de takılacağım bu hesapta. Bakalım, Balenos'tayız. Hadum'dayım arkadaşlar birkaç gündür bu hesapla. Biraz takılacağız ya bugün sizlerle. Bu yeni gelen şeyi falan yapacağız. Constellation. Kahvemi aldım ben yanıma. Hava yağmurlu. Bugün biraz soğuk. Önce hasılatımıza bir bakalım isterseniz. Bunları farmladığımız şeyleri biz satalım. Bunu da takalım ki CP'miz. CP'si karakterim bu şekilde. Bu karakterle daha çok içerikler yapacağız. Zaman ne gösterir bilemem. Şöyle baktığımızda 1330 adet Dark Sculpture elde etmişiz. Bunlar Advanced X Scroll'larımız zaten. Bir tane de şey çıktı. Onu da şöyle göstereyim. Bundan çıkmıştı galiba. Bir de şu çıktı arkadaşlar. Neredeydi o? Eğer bulabilirsek. Şunu çıkarttım Hadum'da dün. Gece bırakmıştım zaten. Sabah kadar çıkmış. Bunu kırdırabiliyoruz. Ek olarak da kırmızı totem yapmak için bir materyal bu bildiğiniz üzere. O yüzden şimdilik bekleteceğim bunu arkadaşlar. Bunları ben neden bankaya koydum bilmiyorum. Üstümde dursun. Başka bir şey yok herhalde şu anda ihtiyacımız olan. Tamamdır. Botçumuza geldik. Sell junk yapalım. Şöyle 316 M'lik hasılat yapmışız farmda. Gayet güzel. Güzel para kasmışız ya. Lagos'un suvenir kutusunu vermiş e-mail'den. Onu da alalım arkadaşlar. Şöyle. Bu Constellation muhabbeti Stars kısmı, buradan girebiliyorsunuz arkadaşlar. 3 tane modumuz var burada. Bir tanesi küp. Küp gibi yani. Kara mühür yazıyor burada. Kara mühürün taşı. Daha sonra bu çekiç. Bu da shield, kalkan. 3 adet modumuz var girebileceğimiz. Onlara gireceğiz. Buradan görebiliyorsunuz. En fazla oyunun birincisi zaten Family CP'deki birinci adam Neverhood Difficulty 23 yapmış sanırım. Hemen bir kahvemi yudumlayayım.
Yani 1400 her giriş için 100 tane istiyor. 1445 var. Bu da ne yapar? 14 giriş hakkı sağlar bize arkadaşlar. Buradan Group Pass Exchange yaptığınızda aynı Boss Rush muhabbeti. Exchange yapıyorsunuz. Size giriş hakkı veriyor rastgele. Buradan tek tek giriyorsunuz. Daha sonra girdikten sonra odalar falan var. En sonunda da boss'u kesiyoruz. Onu da göstereceğim birazdan. Gireceğiz zaten ama girmeden önce Knowledge kısmına bakalım. Constellation diye yeni bir knowledge'ımız geldi buraya. Şu şekilde Sealing Stone level 5, Hammer level 6. Yani bu olmasa yine iyi de HP veriyor. Çok fazla işimiz yok bunda. Hammer ve Shield önemli bizler için. 6 atak alıyoruz buradan. Buradan da 6 defans alıyoruz. Her level'da bize ek özellikler veriyor. Buradan da ayrıyetten bir hediyeleri var. Toplamda 600 BP falan aldım arkadaşlar. Bunların da görevleri var. Ek olarak şöyle göstereyim. Hediyeleri almadım ben. Onları da sizle alalım. Difficulty 10'a kadar geldim zaten. 5 tane taş verdi. Daha sonra Difficulty 3'ün hediyesi buymuş arkadaşlar. 15 tane taş. Daha sonra 15 tane bundan şöyle alıyoruz. Bu neymiş? Güzel. Güzel. İnşallah bir Primal alırız be inşallah. Şuradaki hediyeleri alalım. Bunda da zorluk 13'e kadar gelmişim zaten. 30 tane. Gayet iyi ya. Güzel. Kim bilir daha nasıl ödülleri vardır da. Biraz zor tabii. Çok fazla Family CP istiyor. Zorlarız ya en kötü. Yapabildiğimiz, ilerleyebildiğimiz kadar ilerleriz. Şuradan da reward liste baktığımızda bunları tamamladık zaten. 35 tane var. 2 tane bundan veriyor. Daha sonra armor taşına geçiyor. Daha sonra 2 tane bundan veriyor. Mystical Primal. Güzel. 45 tane falan veriyor 23'te. Güzel ya. Kutuları bir açalım isterseniz ya. 110 tane bundan, 60 tane de bundan almışız. Yani üçünde sarı verdi. Şaşırdık mı? Hayır arkadaşlar, şaşırmadık. 3 tane bundan verdi. Açalım bakalım.
Ne geldi? 1.5 eksi 1.5. Hepsi aynı ya. Değişen bir şey yok. Aynı şeyler geldi. 260 tane de bunlar olmuş. Bunları zaten alın her gün. Lagos'un souvenir kutuları arkadaşlar. Günde 200 tane alabiliyorsunuz. Önceki videomu da izlemediyseniz güncelleme notlarını paylaştığım videoyu izleyebilirsiniz. Slotlardan düşüyor arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim ben size. Stars kısmına geldiğimizde bu Adventure tokenlerini slotlardan düşen materyallerle alacaksınız. Constellation tablet mesela. Hammer Constellation, Shield var. Bir de Sealing Stone. Farm yaparken bunları elde edebiliyorsunuz. Ek olarak da Life Skill yaparken de bunları elde edebilirsiniz. Buradan Exchange dediğimizde 660 tane token verecek. Bu da ne yapar? 600 tanesiyle 6 giriş sağlıyorum. 100 tanesi bir giriş olduğu için o şekilde oluyor. Hadum'da da çıkıyor zaten. Her haritada çıkıyor arkadaşlar. O yüzden farmlamanızı tavsiye ediyorum. Hemen direkt çok fazla lafı uzatmadan şuna girelim. Difficulty 10'dayız mesela. 85K CP istiyor. Bizim partimizin, ailemizin CP'si seçtiğimiz karakterlerin yani toplamda 6 karakter koyabiliyoruz. 91K'ymış. Bir tık zoru yapalım isterseniz sizlerle. 91'e 91. Bu daha düşüktür ya. 91. Şunu yaparım çünkü bunlar şey verdiği için bu multiplier'da azaltalım ki bir anda bitirmesin hepsini. Zorluğu da yükselt seçebilirsiniz kendi kafanıza göre. O sırada ben de sigara içeyim arkadaşlar. Kahvemi içeyim. Siz de izleyin isterseniz. Şöyle otomatiğe bırakacağım zaten ben. Bir saniye. Yanlış mı yaptık? Çıkamıyor muyuz? Hakkımız gitti mi ya? Ben hakkımız gitmemiştir inşallah. Umuyorum ki. Aynen CP'yi az önce yükseltmedi de otomatik yükseltmemiş. 94'lük yere gireceğiz arkadaşlar. Ben aynen evet. Bu beni üzdü açıkçası şimdi. Yani CP'niz yetmiyorsa giremiyorsunuz. Saçmalık. Ne diyeyim ki? Tamam, bu şekilde yapalım. Direkt multiplier yaptık.
Bu boss rush gibi. Gördüğünüz gibi direkt boss'un karşısına giriyoruz arkadaşlar. Daha önce tamamladığımız bir şey olduğu için kat yani. Tamamladığımız bir floor olduğu için direkt boss'la karşı karşıya geliyoruz. Herhangi bir boss'a gelmeden önceki yaratıklarla karşılaşmayacağız. O bakımdan kolay, çok fazla uzun da sürmeyecektir. 91K'lık level 13 difficulty'sindeyiz. Constellation ismi de Hammer. Çekiç yani. Bu karakterle 19K CP'lik karakterle yapmamı istediğiniz içerikler, paylaşmamı istediğiniz tarz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Onları çekelim. Benim de aklıma geldikçe aklıma gelen şeyleri yapmaya çalışacağım sizler için. Ek olarak tabii ki de deadkillsme.com forum sitemizi ziyaret etmeyi unutmuyoruz. Videoya da bir like atarsınız artık. Şöyle bitirdik. Level 13 Constellation tamamlandı. Ve 3 kere giriş yaptığımız için 3 ile çarpıldı hediyeler. 3 tane bu kutudan verdi. 22 M para verdi arkadaşlar. 8K gold coin verdi ve karakterlere şöyle 1 milyon 300 1.3 yani 1 milyon 1 milyon 1 milyon XP'ler verdi. 3 kere girdiğimizde normalde 300'lerde veriyor. 300K 350K falan XP geliyor tek girişte. Level 6. Burada da knowledge seviyesi dolduktan sonra level 7 olacak ve bize bir atak daha verecek. Bu şekilde CP'de kasılıyor tabii ki de. Knowledge'ları biliyorsunuz zaten. Çok konuştum sanki. Sizleri de sıkmamışımdır umarım. Şöyle kutumuzu açalım isterseniz. Şöyle hammer kutumuzu aldık. İçinden ne çıkacak? Direkt hepsini açalım arkadaşlar. Şöyle tanesi 16.3 M'e satılan Faded Star parçası çıktı ve 6 tane geldi. 16M tanesi. Bunlar yanındaki şey. Bir de 30 tane bu torbadan verdi. Refined Black Crystal. 12 tane de bu ürünlerden verdi. Yani fena değil. Hemen gidip botçunun yanına bir satalım. 3 girişten ne kadar para aldık? 97M para almış olduk. Yeni düzende bu şekilde para kasılıyormuş demek ki ben de öğrenmiş oldum bazı şeyleri bu karakteri aldıktan sonra. Sağ olsun abim. Tekrardan kendisine teşekkür ediyorum. Selamlarımı yolluyorum. Bu video bu şekilde 11-12 dakikalık yapmak istedim. İçeriklerinizi esirgemeyin. Fikirlerinizi esirgemeyin arkadaşlar yorumlardan. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakınız.